Selamlar güzel kardeşlerim. Şu camları kaldırayım. Sıcak suyumuzu kaynattık. Ya şöyle ucu sımsıcak. Herhangi bir plastik aksama falan değdiği zaman bu eritir. Bunun biraz soğumasını bekliyorum. Baksana elimi yakıyor. Çok sıcak, 24 volt çok sıcak oluyor. Ondan sonra kardeşlerim işte böyle bir termosum var. Şimdi bu termosun içine iki tane, üçü bir yerde atabilirim. Acı kahve atabilirim. Ya fantazi olsun ya. Vallahi yemin ediyorum yapmam aslında da. Buradan da Gürkan abimizi selamla ve sevgiyle analım. Bu aslan parçasını Gürkan abim hediye etmişti. İlk işte firmaya başladığımda sağ olsun abim hediye etti. Arabasında iki tane vardı. Bir tanesi al senin olsun dedi. Ben gidiyorum zaten. Öyle anısı var. Arabama da çok güzel yakışıyor aslında bu da. Şimdi şu çantamızı falan da bir kaldıralım. Biraz dağınığız olabilir. Güzel bir iki günlük istirahat. Nerede bizim şeyler, nerede ya? Heh. Her şeyi buraya koyuyorum. Nescafe var. Bak. İkisi bir arada var. Üçü bir arada var. İkisiyle üçünü yan yana getirirsem beşi bir arada. Tadı da bozulursa bozulsun. Ne yapayım?
Lütfen dikkat.
Efendim?
Aracınızı rölantide çalıştırmaktasınız. Hareket ediniz veya aracı stop ediniz.
Nereden baksan 2 aydır bu tırın içinde boş boş bekliyor ya. Böyle yavaş yavaş tüketeyim ben bunları da. Bitsin. Tam 1 saat 9 dakika. Tamam, arkamızdan da gelen yok.
Ana baba günü ya. Şu otobana çıkalım. Otobana çıktıktan sonra açıyı değiştiririz.
Şimdi gelelim kuru fasulyenin faydalarına. Güzel bir spor yaptık. Güzel bir sporun ardından güzel bir duş gider. Şimdi size burada 5 litreyle duş alacağız. Sonra gideceğiz tuvaletten su dolduracağız. Onu da dökeceğiz üstümüze. Bu esnada şey göreceksiniz. Buradaki tuvaletlerin genel yapısını falan göreceksiniz. Ha, gösterecek başka şey var. Onları da gösteririm ama bunlar da merak konusu. Arkadaşlar merak ediyor. Musluk var mı? O var mı? Bu var mı? Gelin bak neler var. Bunların hepsi ıslanacak. Sorun yok, ıslansın. Maksat üstümüzdeki ter gitsin, ter. Bayağı da sıra var ama yapacak bir şey yok. Bir tane daha su doldursam bayağı bayağı işimi görür. Burada mola vermek istedik. Çünkü yasak saatinde cumartesi günü akşam 8'e yasak bitti. Gece 12'ye kadar yasak var dediler. Biz de 4 saat içinde kendimizi biraz daha boşaltım yapacağımız fabrikaya yakın hale getirdik. Sonra burada da şimdi yasak gece 12'de başladı. Haliyle gündüz de yasak var. Mecburen dostlar burada beklemek gerekiyor. Şu an burada görmüş olduğunuz tır parkında çöreklendik. Ne olacak? Kısmet olursa gece akşam 8 yine sanırım. Akşam 8'den sonra yine hareket edeceğiz. Herhangi bir yerden su doldurmamız lazım ama nereden, nereden, nereden?
Yok ya, vallahi son satayım daha çıkıyor.
Bak abi. <laughs> Başkanım 5 litre suyu kaçırdım. Şimdi bununla da geri kalan duşumuzu halledersek güzel güzel <sighs> temizlenmiş olalım diyelim. Yani en azından tuzlu su üstümüzden döküldü, öyle düşün. Parçalı bulutlu bir Almanya sabahı. Bugün günlerden ne desem 13 Ağustos abi işte. <laughs> Daha günler birbirine girdi. 15 Ağustos kral, yani benim doğum günüm. Kısmet olursa doğum günümüzde de güzel bir video yaratırız. Tatlı, tuzlu bir şeyler bulur yeriz. Abim ne yapmış? Discordia. Bu Bulgar firması dostlar. Bak şurada Bulgar. Maviden anlarsınız BG. Abim çanak anteni takmış. Abi şu suyumu dökeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Soğuk suyun keyfini bilen bilir. Şimdi ne yapacağım? Bunu tekrar doldurmaya gideceğim. Üstüm başımı da orada biraz daha yıkayacağım. Kuru elbisemi giyeceğim. Şimdi kurulanacağım. Bugün bitti. Bundan sonra yediğime dikkat edeceğim. Biraz protein ağırlıklı besleneceğim. Akşam 18'den sonra yemek yememeye gayret göstereceğim. Bu gece 3 gibi yola çıkarız. 6-7 gibi firmanın önüne düşeriz. Boşaltım gerçekleştirilir pazartesi günü. Salı, çarşamba Allah kerim güzel kardeşlerim. Bir spor videosu da böyle geldi. Almanya'nın vallahi hangi kentindeyim, şehrindeyim inanın bilmiyorum. Müller miydi, Mölünken miydi bilmem, bir yer işte oradayım işte abi. Hadi görüşmek üzere. Hepinize selamlar dostlar. Almanya'da Mercedes fabrikasının hemen yan tarafında çok da güzel bir yerde.
Yeşilliklerin, huzurun, böyle göletin olduğu bir yerde park ettik, bekliyoruz. Yükümüzü getirdik, boşalttık ve şimdi buradan dönüş yükünü alacağız. Dönüş yükünü aldıktan sonra yolculuğumuz Türkiye tabii ki. Etrafa bakıyorum şöyle yine. <laughs> Peki neden? <laughs> Abi bak, adım çıkacak diye korkuyorum. Ya 4 tane şişe buldum. 4 şişe zaten eder sana 1 euro. Bak şimdi abi, benlik bir kaynaklanan bir şey yok ha, onu da size söyleyeyim. Ben böyle geziniyorum abi. Bak şimdi ben burada geziniyorum. Al sana çöp, tamam mı? Buralar hep çöp. Ama adam atmış abi. Ben ne yapayım? Atmış. Ben de böyle bakıyorum sağa sola. Vay pislikler. Ha, gidiyorum ya. Ha, diyeceksin ki çöp topluyor. Ha lan çöp topluyorum anasını satayım. Kral yani bunda ayıp günah diye bir şey yok. Adam attıysa ben de geziniyorum. Gezinirken bakıyorum. Bir de elimi almıyorum. Böyle uzaktan bakıyorum. Bak bu kutunun üstünde bu kutunun üstünde işaret yok. Yine aklımız fikrimiz bir operasyonda arkadaşlar. Şişe toplamaca operasyonu. Burası kestirme bir yol arkadaşlar. Biz buradan genellikle geliriz istasyona, yükümüzü boşaltırız. Ardından bizim bir bekleme sürecimiz başlar. O süreçte de buraları keşfettik. Burası patika bir yol ve güzel doğayla dolu envai çeşit şeyler. Mesela böğürtlenler büyümüş. Bak orada kestirme bir yol başka bir yere gidiyor. Ama bizim gideceğimiz yol bu tarafta. Geçenlerde şuradan kiren topladım. Kiren, kiren. Bilir misiniz kireni bilmiyorum. <laughs> Bak burada yapraklar fındık yaprağı. Kiren ağacını geçmediysem yine gösterebilirim. Bakar mısın ya? Çok efsane bir yol.
Buradan da birini göletin kenarına giden bir patika yol yapmışlar. Da kapanmış. Vay be. Sanırım bu bitkinin ne olduğunu çocukken hepiniz bilirdiniz. Biz buna yemişen derdik, yemişen. Ha, lezzetli, ben gelip geçtim yedim bunlardan. Şimdi ara yollardan sevgili dostlar mağazamıza gideceğiz. Elimizde yine sağdan soldan oradan buradan topladığımız ve paraya değer ürünler var. Okutacağız. Alıştık bir kere. Alıştık alıştık abisi. Dün de yine buralardaydım ama kamerayı çıkartmamıştım. Bugün de böylesi bir hava, hem parçalı güneşli, güzel doğa. Gidelim sizinle bakınalım sağa sola. Perşembe günü saat 21'de çıktık. Cuma, cumartesi sürüş vardı. Pazar günü Macaristan'da Budapeşte'de. Orada bir istirahat etmek durumunda kaldık. Çünkü dostlar Slovakya ve Çek Cumhuriyeti'nde yasak vardı. Biz o yasağı dedim. <laughs> Bak kardeşim, bak sizinle beraber geldik buraya. Ya kurban olurum ya. Yine varsa memleketimin insanında var. Bak. Reklam içermesin ama baba şu şekli gördük mü gördük. Kralsın kardeşim. İç iç at buraya. Reis gelir toplar. Senin canını yerim ben. Bulmuş manzarayı güzel güzel. İçiyor tabi. İç lan, helal hoş olsun. Tamam, günahı da senin olsun. Şimdi kardeşler biz bunları toplayacağız. Burada 2-3 şu an burada 1 euro 1,5 euro falan bir şeyler var. Macaristan'dan da Budapeşte'den de çıktık dostlar ve geldik Wörth am Rhein. Mannheim'ın hemen aşağısı. Benim ablam buraya 70 kilometre uzakta. Mannheim'ın orada. Ki geleyim Gökhan dedi de ya abla gerek yok dedim. Zaten çarşamba uçacaksın. Biz buraya düştük dostlar. Güzel güzel istirahatimize bakıyoruz. Şu manzaraya, şu doğaya artık hayran hayran bakacağız. Birazdan balıkları da çağırırım. Balıkları da görürüz. Ben şöyle kutuları bir toplayayım.
Böyle güneş bulup da kaçırana da yani yuh derler var ya. Yemin ediyorum güneşi bulduğum anda böyle yüzümü çeviresim var. Çünkü şaka bir yana Almanya'da güneşi görmek kendi içinde böyle şey. Allah'ım çok şükür güneşi gördüm falan diyorsun. Ya arkadaş şaka değil. Gerçekten bak ben Temmuz'un 7'sinde ilk seferimi gerçekleştirdim. 7 Temmuz 2023 tarihe not düşsün. İlk seferimi Ömer abiyle gerçekleştirdim. Ve ardından zaman geçti. Şu an 8. servisimin içindeyim. Dönersem Türkiye'ye 8. serviste bitti sayacağız. Bak bisikletli kıza bak. Abi kültür ya. Vallahi seviyorum ya. Böyle kültürlerini seviyorum ya. Sağlığına o kadar düşkün insanlar ki. Vallahi baktıkça bakasım geliyor. Hayran kalıyorum ya. Ay, bak bisikletli dayıya bak bak. Gizli gizli çekiyorum dayıyı da. Kral bu petrol ofisinde falan şey yok ha. Pompacı falan arama yok yani. Kendi pompanı kendin tutuyorsun kral.
Bak kanka yaş incir 89 sent. Oğlum 90 sent olsa 23 lira mı 24 lira mı ne para yapıyor lan? Oğlum yaş incirin kilosu 24 lira burada. Ulan ben Didim'de 40 liraya aldım ya. Taş yerinde ağırdır dedikleri bu olsa gerek. Kanka fiyatlar böyle, yapacak bir şey yok. Bak bio 2 euro. Kaç gram bu? Gram gram. Dayıoğlu 150 gram mı 200 gram mı? 200 gram olsa şunu 60 lira verir misin işte? Aa, hurma. Muzun kilosu 84'e düşmüş. %50 indirim almış. Kanka bak şu ekmek. Şu ekmek bizim yediğimiz ekmek. Abi 1.43'e düşmüş.